Merhaba. Bir önceki sunuda paragrafın temel öğelerinden bahsetmiştim. Artık türlerine geçebiliriz. İlki descriptive yani betimleyici paragraf. Önce kısa bir giriş yapmak istedim. E, descriptive paragraf beş duyuyu yani gördüğümüz, hissettiğimiz, duyduğumuz, kokladığımız ve hatta tattığımız şeyleri aynı şekilde okuyucunun da deneyimlemesini sağlar. Bunun için bir insanı, yeri ya da herhangi bir şeyi tarif etmemiz yeterli. Ancak detaylandırırken yani anlatırken e, okuyucuya karşı olabildiğince realist, gerçekçi olmalıyız. Öyle ki okuyucu anlattıklarımıza dayanarak zihninde bir resim çizebilmeli. Temel prensipleri bu şekilde. Şimdi detaylıca bakabiliriz. Ee, biraz önce söylediğim gibi betimleyici paragrafta temel amacımız okuyucuya konuyu görsel olarak yansıtmak. Kısaca özelliklerine bakalım. Ee, tasvir eder, bir şey hakkında izlenimleri, fikirleri ve hisleri verir. Kısıtlamaz, kelimelerle resim çizer ve duyma, tatma, dokunma, görme ve koklama gibi beş duyuya hitap edecek duyusal kelimeler kullanır. Yani sıfatlar gibi. Temel adımlarına bakalım son olarak. Ee, bir şeyin özellikleri yazılır. Onun hakkında izlenimler ve hisler yansıtılır. Özelliklerinden sonra paragrafın yapısına bakacak olursak, e, temel paragraf kalıbıyla aynı adımlara sahip. E, topic sentence ile konuya giriş yapıyoruz. Sonrasında e, bunu ilk üç örnekte destekliyoruz ve konuyu özetleyip sonlandırıyoruz. E, bunlara bir önceki paragraf nasıl yazılır sunumunda detaylıca bakmıştık zaten. Descriptive paragraf kalıbını örneklendirerek detaylandıralım. İlk maddede tasvir ettiğiniz kişiyi, yeri ya da şeyi tanımlayın demiş. E, ilk örnekte de mister B'yi tanıtırken gördüğü en uzun insan olduğunu söylemiş. İkincide ise e, gözümüzde canlandırmamızı söylemiş. Bunda okuyucuya yardımcı olmak için e, olayı, anı, deneyimi ya da bir eşyayı anlatırken güçlü sıfatlar kullanmamız gerekir. İkinci örnekte de Mel'i e, saçlarının ondaki en büyük şey olduğunu söyleyerek saçlarını gözümüzde canlandırabiliyoruz. E, devamında da e, John'un düşüncelerini anlamak için yapmamız gereken tek şey ellerine bakmaktır dediği için ellerini zihnimizde görselleştirebiliyoruz. Ee, ve asla hareket etmeden durmazlar derken el hareketlerini de hayal edebiliyoruz burada. Son maddede ise e, mümkün olduğunca tatları ve kokuları betimleyin demiş. Son örnekte de en sevdiği Hint yemeğini tanımlarken e, sıcak ve baharatlı sıfatlarını kullanmış. E, böylelikle de tasviri zenginleştirmiş.
Genel e, bağlamda zaten e, adjective'leri sıkça kullanmamız gerekiyor. Buradaki örnek paragrafı incelediğimizde e, girişteki topic sentence'tan paragrafın Teoman ve onun Türkiye'deki popülerliği hakkında konuşulacağını anlıyoruz. E, devamında da ilk supporting sentence'da dış görünüşünü betimlemiş önce. Orijinal stilinden, her zaman giydiği siyah tişörtlerin onu havalı gösterişinden bahsetmiş. E, sonra ünlü bir rock yıldızı oluşunu anlatmış. Müzik becerilerini anlatmış ve conclusion e, kısmında da konuyu e, yorum yaparak bitirmiş. Descriptive yani betimleyici paragrafın genel özellikleri bu kadardı. Örneklerde gördüğünüz gibi genel paragraf kurallarına ek olarak e, konunuzu anlatırken bolca sıfat e, kullanmak oldukça önemli. E, aşağı yukarı temel farkı da bu zaten. Son kısımda yine alıştırmalar ekledim. E, siz de buradaki konulardan birini seçerek alıştırma yapabilirsiniz. Hatta yorumlarda paylaşıp dönütler alabilirsiniz. Görüşmek üzere.